Değerli futbol severler, değerli ikinci Lig Beyaz Grup takipçileri, hepinize iyi akşamlar, iyi haftalar. Evet, otuz üçüncü hafta maçlarının değerlendirmesiyle yeniden karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi maçları değerlendirmeye çalışacağım. Önce haftanın genel bir görünümüne şöyle baktığımızda sekiz maçta yirmi yedi gol atıldı. sekiz maçta üç ev sahibi takım, üç deplasman takımı kazandı. iki maç berabere bitti. Ve Pendikspor nihayet resmi olarak beş hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Tarsus İdman Yurdu'nun çıkışı, muhteşem çıkışı sürüyor. Son yedi maç yedi galibiyet. sekiz maç diyebiliriz. Hoca Birol Erol Hoca geldiğinde sekiz önce ilk berabere kalmıştı. Yani sekizde sekizde yedi galibiyet diyebiliriz. Bir tane de beraberliği var. Çok iyi gidiyorlar. Isparta'nın düşüşü var. Son beş maçta bir galibiyet ki bu düşüş neticesinde playoff şansını zora soktu ki bence aslında bu kadroyla playoff, yani oralarda olmaları bile şaşırtıcıydı. Yani kadroları gerçekten çok üst düzey değil. Genç, yetenekli genç, iyi oyuncular var ama yani düşük bütçeyle yani oralarda olmaları büyük başarı. Kırklareli Spor dört maç sonra yenildi. Erzincan Spor iç sahada mükemmel gidiyor. İç saha lideri zaten on altı maçta otuz altı puan yaptılar. on bir galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyetle ama aynı performansı dışarıda gösteremedikleri için. Evet, sağ ol Ramazancığım. İyi, teşekkürler. Ee, genel olarak kısa görünüm böyle. Maçları kısa kısa değerlendirirsem, evet dediğim gibi artık Pendikspor nihayet haftalardır şampiyonluğunu ilan etmeye çalışıyordu ama bir türlü takılıyordu. Nihayet Eskişehirspor'u üç bir yenerek resmi olarak da şampiyon oldu. Kendilerini kutluyorum. Ee, birinci ligde de başarılar diliyorum. Yani artık bilinen belli bir şeydi. Yani sezon başında çok büyük paralara kurulmuş bir takımdı. Devre arasında yetmedi. Bir daha takviye yaptılar. İşte Taha Balcı'yı aldılar. Berkay Sülüngöz falan birkaç takviye yaptılar. Yani en aşağı kırk milyonluk bir takım. Yani bayağı bir hegemonya kurdular. Ya ben aslında yani Pendik Sporlular, yani açık sözlü birisiyim. Yani Pendik Sporlu taraftarlar alınmasınlar da yani sadece onlara değil. Yani genel olarak mesela ben Real Madrid'i sevmem mesela. Bayern Münih'i sevmem. Yani böyle çok güçlü, kuvvetli, domine hegemonya kuran, hegemonik takımları pek sıcak bakmıyorum. Yani daha böyle mütevazi sistem, düşük bütçelerle, e, doğru takım kimyalarıyla, doğru takım kurarak başarılı olan takımları daha çok destekliyorum. Ama tabii yaptıkları yatırımın şirketleştiler tabii, oraya büyük yatırımlar yapıldı. Onun karşılığını aldılar. Ama yine zorlanmışlar. Yani ilk yarı sıfır sıfır bitmiş. kırk beşinci dakikada Eskişehirspor'dan Metehan Toprak kırmızı kart görerek on kişi kalıyor. E, ikinci yarı on kişi rakibe karşı işte ellinci dakikada Görkem'le at-, golü atıyorlar, kilidi açıyorlar diyelim. Görkem'in elli ve altmışıncı dakikada golleri var. yetmiş sekizde Onur Eriş üçüncü golü atıyor. seksen dokuzda Berkay Köse Eskişehirspor'un tek golünü atıyor. Yani böyle bir maçta bile yani Eskişehirspor yani çok zayıf genç bir takıma karşı bile zorlanabiliyorlar. Artık tabii birincilikte ne yapacakları bakacağız. Seneye birincilik değerlendirmeleri de yapacağım. O yüzden Pendikspor'u takip edeceğim. Bakın birincilikte ne yapacaklar. Yani Manisa F K gibi. Manisa F K'da ki zaten bazı oyuncular geçen sezon Manisa F K'nın oyuncuları buraya geldi zaten. Sertaç gibi, işte Serdar Deliktaş gibi falan bazı oyuncular var. İşte Emir Alagöz gibi. Onlar da yeni takım kurdular yabancılarla. İyi de başladılar ama sonra çok büyük bir düşüşe geçmişlerdi. Manisa F K Allah'tan Turgay Hoca geldikten sonra toparlandılar. Evet, Eskişehirspor yirmi bir puanda on puan var. Yani Pazarspor'la ki Pazarspor'un eksik maçları var. Yani çok zor artık Eskişehirspor'un son dört maçı kaldı. Yani maalesef burada güçleri, şey, günleri sayılı diyebiliriz. Yani yılların Eskişehirspor büyük camia takımı, Avrupa Kupalarında oynamış, efsane futbolcular yetiştirmiş takımın üçüncü lige düşecek olması çok üzücü ama işte kötü yönetimlerin sonucu. Gelecek haftaki maçlar Pendikspor Karacabey'e gidiyor. Tabii Karacabey'in playoff iddiası sürdüğü için Karacabey kazanmak isteyecektir ama Pendik de tabii şampiyona yakışır şekilde sezonu tamamlamak isteyecektir. Eskişehirspor da Uşak'ı ağırlıyor. Son maçlarını kazanabilir. Kazanma şansı var. Yani Eskişehirspor genç oyuncularıyla yani kazanabileceklerini de düşünüyorum Uşak maçını. İkinci sırada Ispartaspor, Şanlıurfaspor'a kendisi aslında bir sıfır kaybetti. Ya biraz önce söylediğim gibi Ispartaspor son beş maçtır düşüşte. Sadece bir galibiyet aldı. üç beraberlik, şey pardon üç mağlubiyet bir beraberlik var. Bunun neticesinde kırk sekiz puanda kaldılar. Playoff hattında yani altıncı sırayla üç puan var. Yani Erzincan'la üç puan var. Yani her an playoff hattının dışına kalabilirler. Yani riske attılar durumlarını. Bu hafta da zor maçları var. Ispartaspor Kırklareli deplasmanına gidiyor ki Kırklareli de aynı şekilde playoff kovalıyor ki Bir iki hafta önce beşinci sıradaydı zaten. Yani beşinci sıra hep değişiyor. Girip çıkışlar oluyor. Bu hafta Tarsus beşinci sıraya geldi. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Şanlıurfa tabii dört maç sonra kazandı. Kendi hocasıyla kazandı. E, Serdar Bozkurt önce bir gitmişti. Sonra bir daha geri çağırdılar. İşte sonra geçen hafta ayrılmıştı. Bu maça Kemal Tosun hocayla çıkmışlar. Kemal Tosun isimli Şanlıurfa'nın kendi yerel hocası. E, gayet iyi oynamışlar ki Sinan Kurumuş'un golüyle önemli bir üç puan almışlar. Yani tabii rahatlamış oldular. Yani az da olsa aşağıyla bir korku yaşayabilir miyiz durumu vardı Şanlıurfa'nın. Bu saatten sonra artık onlar rahatladılar otuz yedi puanla. Hafta sonu, gelecek hafta sonu Akhisar'ı ağırlayacaklar ki Akhisar'ın durumu çok sıkıntılı. Yani orada mutlaka puan çıkarması lazım. Şanlıurfa'da rahat. Yani Akhisar'ın işi zor diyorum. Üçüncü sıradaki Amed Spor Konya deplasmanından iki puan kaybederek döndü bence. Konya ikinci dakikada öne geçmiş Hüseyin Mert Uyanıklar'ın golüyle. Daha sonra on üçüncü dakikada Mehmet Alaaddinoğlu eşitliği sağlıyor. altmış dörtte Mansur Çalar'la Ahmet öne geçiyor. seksen dokuzuncu dakikada Can Demir Akdağ, kaptan galiba, tecrübeli oyuncularından bir puanı getiren golü atmış. iki iki bitmiş. Tabii Konyaspor dört maçtır kazanamıyor ama tabii Ahmet'e karşı buradan alınan bir puan onlar için iyidir. Amedspor tabii kırk yedi puan da son iki maç berabere. Bir maç eksik yalnız. Yani şu an tabii iki puan önde altıncı sıradan ama bir maçta da eksik. Avantajları sürüyor yani Ahmet'in. Konya takımının eksik maçları var. Onlar da kümede kalma mücadelesi veriyorlar. Yani şu an tabii on altıncı sıralı küme düşme hattında yirmi dokuz puan, otuz bir pardon maç fazlaları varmış. Kötü. Konya'nın durumu kötü. otuz bir maçta yirmi dokuz puan. Üstündeki takımlar Pazar ve Zonguldak Kömür'ün yirmi sekizer maçta otuz bir ve otuz üç puanı var. Dolayısıyla Konya'nın işi çok zor. Yani onlar da işleri sıkıntılı. Evet, dördüncü sırada haftaya bay geçen Bucaspor vardı. Haftaya bay geçtiler. Haftaya da onlar şeye gidiyorlar. Biraz önce söylemiştim.
Buca, Zonguldak'a gidiyorlar. Evet, Zonguldak'a gidiyorlar. Zonguldak da bay geçmişti haftayı. Haftanın en karlı takımı Zonguldak Spor e, demişsiniz Osman Aga. Evet, yani onlar maç yapmadan maç yapmadan Konya'yı Ender Tıraş Hoca yaktı. Can Demir Aktav, Güray Gazi'ni oynatmayarak diyorsun de, de, demişsin Ali kardeşim. Yani Güray'ın sanıyorum sakatlığı var galiba. O geçen hafta öyle bir durum vardı. Sezonu kapatma durumu vardı ama Güray Gazioğlu evet iyi bir oyuncu biliyorum. Forvet arkası oyuncusu. Ha, iki tane önemli oyuncuların sezonu kapattığı söyleniyordu. Bir tanesi Güray Gazioğlu, bir tanesi de ismi biliyordum da şunu unuttum. Candemir Candemir yalnız gol atmış. Sonradan mı girdi acaba? Bakayım. Neyse yani, yani Konya'nın işi biraz zor gibi gözüküyor. Yani küme düşme hattında. Beşinci sıraya bu altı yükselen Tarsus İdman Yurdu ki haftalardır çıkışlarını neticesini aldılar. Yani geriden yani at yarışları gibi böyle sağ düzlükten bayağı bir evet on bir almadı. İkisini kadrodaydılar diyorsun Ali kardeşim. Evet doğrudur. Doğrudur. Ben bakmadım kadrolarına. Ama tabii ikisi de iyi oyuncu, bilinen oyuncular. Ha, Ender Hoca'yı da çok beğeniyorlar ama yani Ender Hoca geldikten sonra biraz takımda düzelme oldu demişlerdi ama bilemiyorum tabii. Evet, Tarsus Birol Erol Hoca'yla hep söylediğimiz gibi çok iyi bir, muhteşem bir çıkış yaptı. sekizde yedi. Yani sekiz maçta yedi galibiyet, bir beraberlik ki yedide yedi galibiyet son dönemde. beşinci sıraya kadar oturdular. Bundan sonrası tabii kalan maçlarda artık bundan sonra başlıyor işleri. İçeride Isparta'yı ağırlayacaklar ki yani haftanın maçlarından biri olacak. İkisi de playoff hattı içerisinde. Pardon. Tarsus Pazar'a gidiyor. Pazar'a gidiyor Tarsus. Kırklareli Spor'da Isparta Spor'u ağırlayacak içeride. Evet. Kırklareli Spor'da iyi gidiyordu ama onlar dört maç sonra yenildiler. altıncı sırada Erzincan Spor, biraz önce söylediğim gibi yani ilk iç saha lideri, yani iç, içeride çok iyiler. on altı maçta otuz altı puan yaptılar. on bir galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet. Pazarspor dört bir yendiler ki golleri izledim ben. sekizinci dakikada otuz metreden çok iyi gol atmış Muhammed Emin Balcılar Pazarspor'dan. Şandel çok iyi gol. Ama ondan sonra çok kolay goller yemişler. Yani izleseniz YouTube'da var.
Erzincan Pazarspor'un golleri, yani Pazarspor amatör takımı yemeyeceği golleri yemişler. Yani çok basit. E böyle olunca tabii farklı yemişler. Ozan Papaker iki, İbrahim Can Köse iki gol atmış. Tabii şimdi Erzincan playoff kovalıyor. Bir puan var arada. Tarsus. Yani girip çıkıyorlar. Beşinci sıra değişiyor. Bir iki hafta önce Erzincan beşinciydi. Yalnız tabii bu haftaya bay geçiyorlar Kastamonu'dan dolayı. Ondan sonraki hafta iki deplasmanları var. O da sıkıntılı. Ahmet ve Zonguldak'a gidiyorlar. Yani ki, ki söylediğim gibi dışarıda aynı etkiyi gösteremiyorlar. Yani Erzincan'ın en büyük sıkıntısı o. Kendi sahalarında çok iyi. Orada yalnız enteresan mı? Ben Mesut Hoca'yı çok severim. Yani hani bize geçen sene şampiyon yaptı ama Fethiye'deyken de öyleydi. Yani içeride çok iyilerdi, dışarıda başarılı olamıyorlardı. Yani dışarıda çok puan kaybediyorlardı. Yani bilemiyorum yani oyun sisteminden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Pazarspor tabii Tarsus'u ağırlayacak. Bir de erteleme maçı var Zonguldak'la. Onu oynayacaklar. Demin söylediğim gibi Pazarspor'un biraz işi zor. Ankara Demirspor yedinci sırada. Onlar da Uşak deplasmanına galip geldiler ki Uşak yani geçen hafta Nazilli'yi yendi. Yani orada söylemiştik. Yani Nazilli'nin kötü oyunuyla yani Ümit Karan'ın ilk maçında beklenmedik bir galibiyet almışlardı. Yani kadroları çok çok iyi değil. Burada zaten hemen belli olmuş kadro kalitesi. Ankara Demir, Ergin Keleş'in on yedi ve Yusuf Akyel'in kırk ikinci dakikadaki bu iki oyuncu zaten çok tecrübeli oyuncular. Üst liglerde oynamış oyuncular. Kazanmışlar. kırk beş puanla bir puan var playoff'a. Eskişehir deplasmanına gidiyor Uşak. Ankara Demir'de Kırşehir'i ağırlayacak. Orada da şansı yüksek çünkü Kırşehir'de kaos var, kriz var. Akhisar Karacabey dokuzuncu sırada Karacabey. Karacabey biliyorsunuz Tahsin Tam Hoca ile çok iyi bir çıkış yapmıştı. İki maç arada takıldılar ki normal, her maç kazanacak halleri yok. Ama iki maç sonra tekrar kazandılar ve altı sıfır müthiş, müthiş e, farklı galibiyet. Tabii erken gol atmışlar dördüncü dakikada Abdullah Dicle Aydın. O gol tabii Akhisar'ı çözül, çözmüş galiba. Sonra Devrim'in iki golü var. Devrim Taşkaya yirmi dört kırk üçüncü dakikada. Harun Kavaklıdere altmış üçüncü dakika. Uğur Mustafa Türk yetmiş sekiz. Ata Kurtuluş seksen beşinci dakikada penaltıdan. yetmiş dördüncü dakikada Serkan Özbakan Akhisar'dan kırmızı kart görüyor ki tabii Serkan orta sahada önemli bir oyuncuydu. Haftaya iki maçta da oynayamayacak. Ama Akhisar'ın işi çok zor yani çok zorlaştırdılar. Hele ki geçen Eskişehir'in yenilmeleri çok kötü oldu.
yirmi dokuz puandalar. Haftaya Şanlıurfa'ya gidiyorlar ki oradan da puan çıkarmaları zor. Karacabey'de Pendik'i ağırlayacak. Şampiyonluk turu atmış Pendik'e karşı kazanma şansları yüksek. Son maçımız Kırşehir Nazilli maçı. Biraz önce Nazilli Spor'u geniş değerlendirdim o maçı. Kırşehir Spor'la ilgili şunu söyleyeyim. Maçtan hemen önce hoca Hakan Hoca ayrıldı, Hakan Karaca, ve içeride sekiz tane oyuncunun, yani maçtan sonra taraftar grubunun açıklamasından bunu görüyoruz. İşte ifşa ettiler resmen. Yani Ozan Karabacak, Tugay Adamcıl, Eren Taşkın, Fatih Çıplak, Savaş Yorulmaz, Hasan Kaşıkara, Serhat Yeşilördek, Savaş Taga gibi bu sekiz oyuncunun başkan vekili ve başkan yardımcısı Çağatay yöneticiyle beraber hocaya karşı bir darbe yaptıkları şeklinde kendi aralarında, yani kendi camiaları. Yani bu, bu oyuncuların çoğunun da belli bir menajerin oyuncuları olduğu falan. Kendi öyle tartışmalar var. O takımı Sinan Hoca çıkardı. Kaleci antrenörü Sinan Özdoğan. Birinci dakikada daha öne geçmişler Ozan Karabacak'la. Sonra Nazilli elli altıncı dakikada Cemal Şener'in golüyle eşitliği sağladı. Ama ikinci yarı Kırşehir çok net üç tane pozisyonu var. Bence Kırşehir galibiyeti kaçırdı. Yani bu kaotik ortamda bile bence iyiydiler. Galibiyeti kaçırdılar. Nazilli'de biraz önce söylediğimiz gibi maalesef sezonu bitirmiş, kafalarda bitirmiş durumdalar. Yani playoff şansları çok azaldı. Bu haftayı bay geçecekler. Yetişme, yetişmeleri muhtemel rakipleri Buca ile Tarsus maçlarını kazandıkları takdirde sekiz puana çıkacak. E, kalan dört haftada sekiz puanın kapanması da çok zor. O yüzden artık Nazilli gelecek sezonun hazırlıklarını yapmalı. Son olarak haftanın takımı, hocası ve oyuncularını seçeyim. Haftanın takımı Karacabey ve Şanlıurfa'yı seçtim. Hocalar Tahsin Tam Hoca Karacabey ve ilk maçında yerel e, hocaları Kemal Tosun Hoca ki onun da şansı yaver gider inşallah. Yani bilemiyorum izler mi veya e, birileri söyler mi? Haftanın hocası seçtik. Yani ilk maçında böyle bir başarı bence tebrik ediyorum kendisini. Haftanın futbolcuları da Devrim Taşkaya, Karacabey ve Sinan Kurumuş Şanlıurfa'dan. Gol kralında iki tane Erzincanlı oyuncu de Muhammed Demirci ve Ozan Papaker on dörder golle Yarışıyorlar birbirleriyle. Arkalarından on iki golle Mehmet Fuat Gölbaşı geliyor Buca'dan. Evet. otuz üçüncü haftayı da bu şekilde değerlendirmiş oldum. otuz dördüncü hafta gelecek hafta sonu sanıyorum cumartesi, cumartesi de pazarda maç var galiba. Onlar da oynandıktan sonra değerlendiririm. Tekrar söylüyorum. Evet, Bursaspor iyi akşamlar. Teşekkürler. Vallahi Bursaspor maalesef üzücü durumda yani hani işi çok zor. Bu hafta da Keçiören'de kaybettiler. Yani şu an birincilik puan cetveli şurada açık. yirmi sekiz puanı var. yirmi sekiz maçta yirmi sekiz puan çok kötü yani. Hani maç başına bir puan ortalaması var Bursaspor'un. Ee, bu çok düşük tabii. Bu yetmez. Altınordu'nun yirmi dokuz maçta otuz dört puanı var. Yani bir maç fazlası var. O ma- Bursaspor kazanmış olsa Altınordu'nun oynamayacağı haftada otuz bir yapar. Hala da üç puan geride kalıyor. Vallahi işi zor ama inşallah diyelim. Başarılar dileyelim Bursaspor'da. Evet, yayınlarımıza abone olarak yorumlar ve beğenilerle desteklerseniz sevinirim. Biraz sonra diğer grubu, kırmızı grubu değerlendireceğim. Beyaz grupla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Hepinize çok çok teşekkürler. Selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.